C H P Genel Başkan Yardımcısı Umut Oran, Gaziantep'teki patlamanın ardından bölgeye gitti. Türkiye-Suriye sınırında yaşananlarla ilgili bir rapor hazırlayan Oran, raporunda kamplarda yaşayan Suriyeli sığınmacıların estirdiği terörü vurguladı. Oran, emniyet ve MİT arasında yaşanan güç savaşının da bölgede güvenlik zafiyeti yarattığını söyledi.
İstihbarat zafiyeti var.
C H P Genel Başkan Vekili Umut Oran, Gaziantep'teki saldırının ardından bölgeye giderek Türkiye-Suriye sınırında yaşananlarla ilgili bir rapor hazırladı. Oran raporunda Türkiye'nin yaşadığı iki büyük sorundan bahsetti.
Bir tanesi dış politika ve dış politika ile beraber Suriye ile e, karşı karşıya kaldığımız savaş riski. Bu çok büyük bir tehdit. Öbür tarafta da e, bir terör belası var. Bu her iki e, konu da esasında birbiriyle iç içe durumda. Yani hem e, savaş riski dışarıda Suriye ile hem de içeride bu terör belası.
Umut Oran bölgeyle ilgili hazırladığı raporda Suriyelilerin hiçbir kontrole tabi olmadan, siciline bakılmadan Türkiye'ye alındığını söyledi. Oran Suriyelilerin Hatay'da estirdiği teröre de dikkat çekti.
Suçlu mu değil mi araştırması yapılmadan Türkiye'ye giriyorlar. Ve bu insanlar belli bir kamplarda değil, o bölgede, her şehirde, her mahallede e, oturuyorlar, e, oralarda yiyorlar, içiyorlar, geziyorlar, para ödemiyorlar, hesap ödemiyorlar, esnafı tehdit ediyorlar, imamlara e, müdahale ediyorlar daha radikal söylemlerde bulunmaları için e, ve e, Türkiye'de oradaki iç huzuru karıştırıyorlar. Ve tabii ki aynı zamanda da terörü, yani içerideki P K K belasını, içerideki P K K terörünü de e, bir şekilde destekliyorlar.
Oran, A K P hükümetinin süreci yönetemediğini, dolaylı olarak iç ve dış teröre destek verdiğini söyledi.
Bir taraftan da belki El-Kaide, belki e, Taliban, belki P K K'nın Suriye, İran veya Irak uzantılarının e, finansmanını, e, sponsorluğunu yapıyor. Çünkü onlara bir şekilde işte yatacak yer, yiyecek, giyecek, işte maaş vesaire bunları veriyor.
Oran, bölgedeki güvenlik zafiyetinin sebebi olarak da emniyet ve MİT arasında yaşanan güç savaşını gösterdi.
Biliyorsunuz hem bir emniyet teşkilatımızda hem hukuk sistemimizde son dönemlerde çok büyük Milli İstihbarat Teşkilatı dahil olmak üzere bir güç savaşı var. Bu güç savaşının sonucunda da bu zafiyet ortaya çıkıyor. Yani bugün terörle mücadele eden bir ülkede normalde baktığınız zaman Türk Silahlı Kuvvetleri, e, emniyet güçleri, Milli İstihbarat Teşkilatı bunların e, ve tabii ki e, hükümet bunlarla eşgüdümlü ve uyumlu bir çalışma yürütmesi lazım. Ama siz işte bir taraftan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, komutanlarını içeri, havacı, karacı, denizci içeri tıkıyorsanız, bir takım onlarla ilgili belgeler üretiliyorsa, işte bir takım özel yetkili mahkemeler kanalıyla e, siyasi davalar açılıyorsa e, ve Milli İstihbarat Teşkilatı ile emniyet içerisinde de böyle sürekli olarak bir güvensizlik ve bir çekişme varsa e, böyle bir tablo kaçınılmaz.